Şimdi Talha Alp diye bir arkadaş, bu arkadaş geçen de bir konuşma yaptı. Ne dedi? Olmasa olmazdık lafı sakıncalıdır dedi. Bu laf dedi Mustafa Kemal için de denmez, Resulullah için de denmez dedi. Sen nasıl Resulullah'ı Mustafa Kemal'le kıyas ediyorsun ya? Mustafa Kemal hakkında olmasaydı siz olmazdınız diye bir ayet var mı? Bir hadis var mı? Yok. Harp etmiş, işte efendim vatana millete hizmet etmiş, kimine göre etmemiş, kimine göre etmiş. Bu tarihi hadiselerdir. Bunlar tarih erbabı değerlendirir. Beni çok alakadar eden bir şey de değil. Ama ayet hadis yok ki Mustafa Kemal hakkında. Adem Aleyhisselam'a Allah buyuruyor ki, o olmasaydı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey Adem seni de yaratmayacaktım. Adem Aleyhisselam diyor ki, Ya Rabbi hakkı Muhammedin lema gafarteli. Ne olur Muhammed'inin bakışına beni affetmez misin? Mevla da soruyor ki, sen Muhammed'i nereden tanıdın bildin? Diyor ya Rabbi ben onu tanımıyorum. Ama ben arşın direklerine bakıyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Ben efendim kürsüye bakıyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Cennetin kapısına bakıyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Peki Allah sensin. Bu Muhammed kim? Ben bunu tanımıyorum ama ben anladım ki bu senin en sevdiğin olmasa sen isminin yanına onun ismini eklemezdin. Ben bunu keşfettim diyor. Ben bunu tespit ettim. Ben de sana diyorum ki diyor, bu Muhammed kim ise onun hakkına beni affet. Mevla da o zaman bu cevabı buyuruyor ki, senin neslinden çocuklarından gelecek son peygamber olacak. Ama onu yaratacak olmasaydım seni de yaratmayacaktım.